Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Meslekler bölümünde yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu, önceki günlerde de olduğu gibi bu sefer de sizlere yeni bir meslek kelimesini öğreteceğim. İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolca, İtalyanca ve Rusça olarak tamirci ne demek? Bu kelimeyi bir dilde öğrendiğinizde zaten diğer Avrupa dillerinde de aynı olduğu için onlara da aşina olursunuz. İngilizcesi mechanic, Almancası Mechaniker, Fransızcası mécanicien, İspanyolcası mecánico, İtalyancası da İspanyolcaya biraz yakın telaffuz ediliyor, meccanico. Rusçası ise mehanik. Bu videomuz buraya kadardı. Daha fazla içerik için videomu beğenip kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.